Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın arkadaşlar ders kitabındaki 3. ünitenin 85. sayfasındaki D grubu 1. sorusu sevgili arkadaşlar. O sorunun çözümünü yapacağız arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar ne demiş? Masa üzerinde diyor ki 28 kilogramlık cisim masanın bir kenarından aşağı sarkan. Masa, yani masa çiziyorum. Bakın aşağı sarkan diyor. Bu masa arkadaşlar, bakın gördüğünüz şeyin içinde bir masanın bir kenarından aşağı sarkan ve kütlesi 1 kilogram olan boş bir kovaya bağlanmıştır. Ha, masa üzerinde arkadaşlar 28 kilogramlık bir cisim var. Yani bu cismin kütlesi neymiş? 28 kilogramlık kütleli bir cisim. Arkadaşlar ve ne olmuş bu masa? Cisim, masa üzerindeki cisim bir makaradan geçtikten sonra üzerinden ne olmuş? Boş bir kova. Dolayısıyla bir kova var. Kovaya bağlanmış sevgili arkadaşlar. Kovanın çizelim kovamızı. Diyor, kovaya bağlanmıştır diyor. Bağladık cisim arkadaşlar bu. Tamam. Bağlanmıştır diyor. Masa ile cisim arasındaki statik sürtünme katsayısı 0,5. 0,45. Kinetik sürtünme katsayısı ne? 0,320. Cisim masa üzerinde harekete başlayana kadar kovaya kum konulmaktadır. Ha, kovaya kum konuluyor arkadaşlar. Ne zamana kadar? Harekete başlayana kadar. Yani kova, bu kovamız ve kütlesi ne? 1 kilogram sevgili arkadaşlar. Ve kovaya biz ne diyoruz? Kum konuyor sevgili arkadaşlar. Kum konulmaktadır. Kovaya konan kum kaç kilogramdır? Sistemin ivmesini bulunur. Yani burada kumun kütlesini sevgili arkadaşlar sorumuz ve harekete geçtikten sonraki ivmesini bize ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Soruyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu soruyu yaparken değil mi? Sürtünme kuvveti dediğimiz zaman iki tane sürtünme kuvvetimiz vardı. Bir statik sürtünme kuvveti, bir de ne arkadaşlar? Kinetik sürtünme kuvveti. Sevgili arkadaşlar, cismin harekete geçmesi için uygulanması gereken minimum kuvvet statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri dediğimiz bir değer var. O değerden büyük olduğu zaman cisim harekete geçer. Harekete geçtikten sonra da cisme ne etki eder? Kinetik sürtünme kuvveti etki eder sevgili arkadaşlar. O zaman biz burada yapacağımız işlem ne arkadaşlar? Önce ne yapacağım ben? Statik sürtünme kuvvetini bir bulayım. Arkadaşlar statik sürtünme kuvveti dediğimiz zaman ne? Statik sürtünme katsayısı cisimle yüzey arasındaki tepki kuvveti. Arkadaşlar cismin kütlesi 28 kilogram değil mi? Ağırlığı buradan ne çıkar? 28 çarpı 10.
O da ne olur arkadaşlar? 280 Newton. Masanın yüzeyi de buna ne yapar arkadaşlar? Tepki kuvveti olarak N değeri de eşittir. Nedir arkadaşlar? 280 Newton'dur. Burada sevgili arkadaşlar, değil mi? Cismin ağırlığı ile tepki kuvveti değer olarak birbirine eşittir arkadaşlar. Bunu da ne yapalım? Belirttik. Vektörel büyüklük olduğu için mutlak değer içerisinde ifade ediyorum sevgili arkadaşlar. Bulalım şimdi statik sürtünme kuvvetimizi. Ne dedik? Statik sürtünme katsayısı çarpı yap. Değerleri yazıyorum arkadaşlar. Bakın 0,45 çarpı n değerimiz ne? 280. Arkadaşlar bunun çarpmasını yaptığımız zaman sevgili arkadaşlar buradan ne çıkar? 126 Newton gibi bir değer çıkar arkadaşlar. Yani bizim cismimizi etkeden statik sürtünme kuvveti 126 Newton. Biz bunun harekete geçmesi için şuradaki toplam ağırlık dediğimiz yani ne? G kum arkadaşlar artı G kova. G kova ağırlığı arkadaşlar toplam ağırlık statik sürtünme kuvvetine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Harekete geçme anındaki sınır değer arkadaşlar. Şimdi bakın devam edelim. Yer çekimi ivmesi 10 metre bölü saniye kare. Buradan aldık 126 sevgili arkadaşlar. Değil mi? Kovanın kütlesi 1 kilogramsa kovanın ağırlığı ne? 10 Newton. Dolayısıyla M kum bakın arkadaşlar değil mi? Çarpı G dediğimiz zamanlar ne? Yer çekimi ivmesiyle çarpıyorum. Yani kumun ağırlığı arkadaşlar. Artı kovamızın ağırlığı neydi arkadaşlar? 1 çarpı 10'dan kovanın ağırlığı da ne arkadaşlar? 10 Newton. Dolayısıyla kovanın ağırlığı da ne? 10 Newton. Buradan düzenlediğimiz zaman sevgili arkadaşlar buradan düzenlediğimiz zaman bura ne olur? 116 eşittir M çarpı M kum. Buradan arkadaşlar kumun kütlesi ne olur? 11,6 kilogram olarak ne yapar? Çıkar. Demek ki ben kovaya harekete geçmesi için o anda sınır değerden itibaren 11,6 kilogramlık bir kütleli kum ne yapacağım? Koyacağım. Yani 116 Newton ağırlığında bir kum. Kütle olarak ne? 11,6 kilogram. Konan kumun kütlesi bu. Sonra ne diyor arkadaşlar? Cismin hareket ivmesi. Arkadaşlar cisim harekete geçtikten sonra cismimize ne etkileyecek bu sefer? Kinetik sürtünme kuvveti etkileyecek arkadaşlar.
Değil mi? Harekete geçtikten sonra kinetik sürtünme kuvveti. Şimdi o zaman kinetik sürtünme kuvvetinin değerini bulalım sevgili arkadaşlar. Kinetik sürtünme kuvvetinin değeri. Onu farklı bir kalemle yapalım değil mi? Aldım. Bakın Fs kinetik arkadaşlar. Kinetik sürtünme kuvveti eşittir kinetik sürtünme katsayısı çarpı N olarak ne yaptım arkadaşlar? İfade ettim. Dolayısıyla arkadaşlar buradan hemen devam ediyorum. Bakın kinetik sürtünme katsayımız ne? 0,32. Değil mi? 0,32 çarpı 280. Sevgili arkadaşlar, buradan da düzenlediğimiz zaman arkadaşlar Fs kinetik sürtünme kuvveti arkadaşlar çarptığımız zaman burada 89,6 Newton olarak ne yapar arkadaşlar? Çıkar. Yani cismimiz hareket ettiğinde arkadaşlar 89,6 Newton'luk bir kinetik sürtünme ne yapıyor? Kuvveti etki ediyor arkadaşlar. Yani kumun kütlesini 11,6 kilogramı bulduk. Kinetik sürtünme kuvveti 89,6, statik sürtünme kuvvetine 126 Newton. Şimdi biz neyi bulacağız? Cismin hareket ivmesi arkadaşlar. Cismin hareket ivmesi dediğimiz zaman sevgili gençler, hareket ivmesi dediğimiz zaman Newton'un ikinci yasasını hatırlayalım arkadaşlar. İkinci yasası. Neydi Newton'un ikinci yasası? Cismin hareket ivmesi değil mi? F net bölü toplam kütle. Yani hareket eden kütleler toplamı. Hareket eden nedir? Kütleler toplam. Burada ne? Cisim, kum ve kova kütlesi. Tamam, ipin ağırlığı önemsenmemiş. Dolayısıyla bu şekilde ne yapıyoruz? İfade. Net kuvvet dediğimiz zaman arkadaşlar bakın. Burada esas hareketini geçiren ne? Burada bir kuvvet var. Bir de ne var? Kinetik sürtünme kuvveti var. Bakın o zaman yazıyorum. Ne diyorum? G kum artı G kova eksi kinetik sürtünme kuvveti. Fs kinetik arkadaşlar. Kinetik sürtünme kuvveti. Evet bak şu ilişki ne yapıyorum? Net kuvveti bulurken yazıyorum. Hareket eden kütleler ne? Cismin kütlesi, kumun kütlesi artı M kova. Tamam mı? M kova. Bunlar da nedir? Hareket eden sistemdeki kütleler sevgili arkadaşlar. Buradan değerleri yazarak devam ettiğimiz zaman sevgili arkadaşlar aldık. Bakın. Kumun ağırlığı nedir? Kütle 11,6. 10 ile çarptık 116. Artı kovanın kütlesi kaç? 10. Arkadaşlar kinetik sürtünme kuvvetini kaç bulduk? 89,6. Arkadaşlar 89,6 olarak ne yaptık? Bulduk. Ve buradan da sevgili toplam kütleye geldiğimiz zaman Kumun kütlesi neydi? 11,6. Cismin kütlesine 28 artı kovanın kütlesine 1 kilogram sevgili arkadaşlar. Buradan işlemi düzenlediğimiz zaman sevgili arkadaşlar buradaki değerini çıkar 36,4. Burasını çıkar arkadaşlar 40,6. Burayı da düzenlediğimiz zaman arkadaşlar demin hareket ivmesi burada 0,89 metre bölü saniye kare gibi bir değere bizi ne yapar arkadaşlar? Götürür. Yani burada arkadaşlar bir masa üzerinde cisim demek ki ne? Durgun statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini buluyoruz. Ondan sonra harekete geçmesi için benim şuradaki toplam ağırlığım buna eşit olduğunu kabul ediyorum. Yani 126,001 Newton'luktan itibaren bu cisim ne yapar? Harekete geçer sevgili arkadaşlar. Ondan sonra ne? Sürtünme kuvveti ve yasalardan işlemlerimizi ne yapıyoruz? Yapıyoruz arkadaşlar.